Yusuf abi aynen çek abi şöyle. Kayıt da o şey o şeye git çek. Abi sen ne dedin buraya?
Kayıtta mı?
Erhan abinin senin taş koydurduğun yerde sütun var abi. Tam merdivenle giriş yerinde. Sağ tarafta bir sütun var.
Girişi buraya mı tespit ettin abi?
He. Giriş orası. Tam o ayağının yanında sütun var orada bir tane. Bu mezar tam mezar abi, birleşik. Tek tek mezar ama büyük.
Nano saniye değiştim bir yere bak. Yok. Gel abi. Kameran abi. Kameraman abi. Yusuf abi aşağıda giriş gösterdiği nokta şu baş. Şunu bir tut abi birbirlerine. Şurası. Oradan belli o da şey yaptı ya. iki. Şu üç. Şu da dört. Dördüncü odada. İkinci odada. Malzeme güzel. Şundaki malzeme zayıf.
Abi abi burada malzemeyi veriyor zaten.
Heh. Gördün şurada malzemeyi de vurmuş.
Hmm.
İşaret vermiş.
Evet. Cihazımızı da göster abi. X-Pro'muzu göster. Ne yaptırdığını görsünler ya.
Dandik makine değil yani.
Abi burada bir munç izimiz var abi.
Orada da bakarsan iki tane var, küçük ama.
Hı, yok onlar değil. Ha şu.
Tamam. Yerleri buluyoruz abi hep. Girişi.
Ne? Yemeğe?
Şimdiki abi. Şuranın ben bir derinliğine bakayım.
Dernek burada neymiş hele?
Evet abi.
Tamam. Tamam abi. Tamam oldu abi. Biz hazırız abi. Geldiğinde vuracağımız
iki,
Ta, tam net mi burası?
yapıları belirledim.
üç, dört, beş, altı,
Net. Allah'ın izniyle. İlk başta aşağıdakini açacaksın.
Abi
He. Oraya Ali abi güzel bir sedri gösterecek.
yedi, sekiz,
Yatsın dinlensin. Sonra buraları açacak. Kişi başı bir tane yer açacağız.
Ali abi uzandı mı ben hemen örterim.
sekiz metre.
sekiz metre
Tamam.
Bir, te, bir tane eksik olsun.
yirmi santim.
Abi şimdi şu en alttaki taştan burası aşağı doğru indiğin zaman sekiz metre verir mi?
Senin cihazda kaç metre verdi? Dur bir baksın hele metre dengeliyor mu?
Verir.
Verir değil mi? Burası sekiz veriyor.
Verir.
Burası sekiz gösteriyor. Şuradan giriş tam.
Giriş orada, arada iki metre orada olsa.
Yer bura.
Dur oradan da bakayım. Dur kardeş.
Var var.
Giriş tam buradan.
Çünkü
Dur
A burada.
aşağıya da gidiyor ya bak.
A buradan giriş. A böyle.
Tamam aşağıya da gidiyor.
Merdiven şeklinde bura giriş.
bir saniye. Teyit yapak.
Şuradan ortadan girelim dersen abi. Direkt odanın üstündeyiz orada.
Abi ortadan değil, bizim kapı, bizim bizim normal girişten girmemiz lazım.
Burada geçeyim abi demez.
Ha burası abi.
Tamam yok bu buraya yoklarız. Şey sen üstte vururuz abi.
Orası mı?
Heh.
Kaç metre vur hele?
Kaç abi geçeyim.
iki, üç, dört, beş.
Abi şuradan belli açacağım buraya. Abi. Şuraya taş koy abi. Şuraya taş koy.
Bir taş koysana abi şuraya.
İki tane üç tane.
Buraya mı?
He abi.
Abi dört buçuk.
Civarı falan aynen.
Heh. Aynı verdi mi?
Buradan dört vurursa orası sekiz vuruyor.
Aynen abi. Ek, dedim ya laptopta sıkıntı var.
Şura yüksek ya, onun için sekiz vuruyor orada. Bak ha, tam giriş yeri dört buçuk üstünde.
Tamam. Buradan açacağız abi.
Heh.
Buradan belli gideceğiz.
Zaten abi kayanın ha buradan döndürdü abi beni.
<coughs> Bir de şuraya bak abi.
Neresi?
Şuraya.
Boşluk olarak.
He.
Çık abi oradan.
Şuradan şöyle bir açacağız, deneyeceğiz abi. Olmadı tepeden gireceğiz banko.
Aynı.
dört.
Tepeden ama ne kadar? Kırmak mesela ha.
Orası sekiz mi?
Dur abi şimdi netleş, netleşecek. Çıkmaz inşallah. Geçeyim abi. Duruyorum.
Filtre yapıyorum.
Gidelim mi?
Tamam abi. Abi tam senin dediğin nokta kibar. Büyük boşluk burada. Şuradan belli açacağız abi. Kevgiri gördü ya abi, gel.
Ancak gelip buradan bak.
Gel abi, metre de şurasıdır abi. Abi ya altıda çıkar ya dörtte falan çıkar. Zaten kendini belli eder.
Erhan abi.
Heh.
Buranın olayı farklı abi.
Farklı mı abi?
He. Bak şuranın girişi beni şuradan döndürdü.
Heh.
Ha buradan döndürüyor.
Aa, oradan döndüm. Burada farklı bir olay daha var.
O zaman bir de üste bakayım şöyle.
Şöyle bir yanlamaya geçersem.
Arkayı da büyük. Tamam abi. Biz eğer şey gel.
Çünkü böyle merdiven sistemi gibi aşağı gidiyor bura.
Bakın abi.
Olay farklı, çok, çok farklı burada.
İşte bak alan tarama net ölçüm alıyor.
Aynen.
Krokiyi falan veriyor ya.
Aynen. Tam sen de geçer ki orada bir merdiven verdi bana.
Bak burada tam dediğin yerde ne yaptı, gel de bak. Kameraman abi de gel.
Öyle değil mi?
Şu merdiven gördü.
Heh, gördün?
Şimdi filtre yapacağız.
Tam dediğim yerde.
Duruyorum. Orada farklılığı gördü abi bak.
Burada farklı bir olay var.
Şuraya bak. Filtre yapacağım.
Muhtemelen ya şu aşağıda bulduğun malzemelerle e, odalarla birleşimi var.
Hı.
Gördün?
Aynen öyle abi.
Dört küsürlü, beş, dört küsürlerde bir şey.
Oraya bir daha geçeyim de tam dediğin yer nere?
Aa, bravo. Bak.
Bir daha geç.
Aa, şu bölüm.
Bir de şöyle geç.
Aa, bu bölümde bir merdiven sistemi gibi bir şey var. Buranın olayı biraz farklı.
Farklı. Derinlerde de bir olay var abi.
He, derinde var ama yüzeyde de var.
Ha, tam burada başlıyor abi.
He.
Gel oraya bir taş koyabilirsen koy abi.
Tamam. Ayağını çek. Şöyle edeyim. Hı.
Tam belli geldim oraya. Sonra üstte kayaklarımı da
Burası aşağı doğru gidiyor ama ne bilmiyorum. Muhtemelen bir şey yerleşiyor.
Bak tam şurada.
Hı hı.
Şurada metal geçmiş sanki. Burada da. Aşağıdan belli başladım ya abi.
Şimdi daha ne çıkar?
En güzel buraya verdi şu an. Net. Yüzde bir milyon inşallah Allah'ın izniyle banko. Kameraman abi gel abi.
Kuzey alan tarama. Bu Rus Glob'un birebir kopyası. Şef adı altında satılıyor. Emir abi satıyor. Güzel bir cihaz. Normal dört trilyonluk cihazın kopyası. bir liraya vermem ben bunu. Çünkü benim cihazımı tamamlıyor abi.
Cihaz on numara. Cihaz on numara.
Emir Erdem'e de teşekkürler.
Eline koluna sağlık.
Gel abi, aşağıdan belli geldim. Tam görüntü bu. Filtre yapıyorum. Bak şura bizim o giriş dediğimiz yer.
He şurada.
Şura. Şu aşağıda tünel gibi olan dediğin yer var ya bak.
He merdiven gibi.
Bak. Tünel gördü mü? Tünel gibi. Nereden gibi? Aşağı doğru iniyor. Arkasından belli geliyor oranın olayı. Biz oradan başlayacağız. Geldik. Şu metal bak. Metali gördü ya.
Ha burada, ha bu tam sırtta.
Heh. Şunu gördü ya. İki yerde şurada şurada metal var.
Dağınık bir metal var.
Aynen. Oradan buraya geliyor.
Ben de ona bak.
Bak girişler şunlar ızlakan yerleri. Büyük bir oda var burada. Şurada bir resmini şöyle çek herhalde.
Bak ha şurada gördüğün o yer komple oda, ta buradan gidiyor abi.
Ah, daha güzel göster bak şimdi. Tamam abi. Burayı tamamladık.
Bak Erhan abi. Ha şu şekil komple burası oda.
Tamam.
Şu tarafa doğru gidelim mi?
O taş koyduğumuz yerden başlayacağız. Orayı unutmayın abi.
Koyduk.
Orayı
Orada.
Tamam.
tam çektim.
Onları yaptık.
Hangi taş koyduğumuzdu?
Bak orası.
O o değil. Onun altındaki taş.
O değil.
Bak.
Tamam bak.
Onun.
Aşağıdan beri taşlar dikkat ederseniz hep aynı hizaya geldi ha.
He.
Bak bir, iki, üç, dört.
Dur abi. Şuraya, şuraya üç, üç, üçüncü taşı koyak dediğim yere koyak gel abi. Kendimi yorayım bir kere daha gelsin. Burada çok oda var. Üç tane veya dört tane oda açacağız.
Fazla fazla eğer burayı böyle bir temizlesen buraya oda kaynıyor abi.
Şimdi akşam olunca karanlıkta yeri bulamamazlık yapmayacak abi.
Yo yo oralar bende, sen canını sıkma.
Uğraşlar.
Oralar bende.
Bak buralarda da odaların içi.
He.
Sen ilk tünel bulduğun yer nereydi?
Nereye abi?
Şuraydı değil mi? Tünel dediğin yer.
Aa şura.
Tünelimiz abi. Aa buradan gidiyor. Beni aa buradan döndürüyor abi. Aa buradan direkt geleceksin. Bak aa şu taşın hizası yok.
Taşlar görüyor musun? Hep hizalı.
Bak aa bu taşlar hep hizalı bak. Aa bu şekil. Bir gel bakayım hele abi. Tünelin tam üstünden geleceksin burada. Dört küsürlerde.
İki tane olay var. Şurada da olay var.
Şuranın olayı farklı.
Heh, farklı.
Bu aşağıki farklı. Aşağının buranın bilgisi yok. Bak şu an girecek. Girdi.
Şuraya da şu at abi.
Tamam bura belli abi. Ben hemen ayarlıyorum.
Sen gene koy abi.
Sen şey Erhan abi çek.
Ha şurada da beter var.
Nerede abi?
Şuraya denk gelmiş.
Tam şu taş koyduğumuz yer değil mi?
Heh.
Ha bak. Bir de yandan geçeyim şuraya abi.
He.
Şuradan.
Duvarları bile çıkardı abi.
Ayımız da çıktı şükür. Dolunay mı?
He he. Dolma ya.
Süper. Az eksik ama olsun.
Işığa gerek yok aşağı.
Güzel olur.
On numara.
Ay ışığında.
Nostalji. Ay ışığında çalışmayı severiz biz Erhan abi. <laughs>
Ben bunun üstüne bir sigara yakarım. Yusuf sana şuraya bak.
Dur bakacağım.
Dur deme işte bak.
Erhan abi bir teyitini bitirsin. Yer çok yer.
Çok kepçe vurunca şey olmuyor, rezil olmuyor abi. Garantili çalışma yapmak istiyor.
Oranın olayı çok derin, çok. Oranın olayı derin. Derin, bir de girişler hepsi bu karadaşların altında. Oranın olaylarını.
Büyük bir oda veriyor ya. Bak buradan döndüm. Geri geldim. Durdum. Gidiyorum. Gittiğim yeri biliyorum. Bak şurada da güzel. Şurada da güzel.
Abi tam burada bir altı metre. Göstereceğim size abi. Ama biraz demin biraz önce üzerinden geç.
Son geçişim abi. Yine aynı şekilde aradım. Giriş noktasında şey kaldım biraz.
Güzel geniş veriyor.
Geniş. Bak orada güzel bir metal var işte. Burada okey.
Tam burada da var abi. Geçtiğin yerde.
Aynen öyle. Gel abi görüntüyü göster. Arkadaki büyük bir oda. Geliyor ikinci oda. Tünel şeklinde geliyor. Şurada bir durum var. Bunu netleştirmeye çalışayım deminden beri. Metali gördün mü nasıl vurmuş üst tarafta. Bunu bir resmine çekeyim de şöyle. Tamam, tamam videoyu kapatabiliriz abi.